Bir zamanlar binlerce renkli Lego parçasının arasında yaşayan küçük bir mavi Lego parçası varmış. Diğer parçaların yanında kendini hep çok sıradan hisseder, "Ah, ben sadece basit bir parçayım" diye iç geçirirmiş. Kırmızı tuğlalar kocaman binalar yapar, sarı parçalar arabalara dönüşür, şeffaf olanlar ise pencereler olurmuş. Ama o sadece mavi ve dört köşeliymiş. Hayalinde her zaman büyük bir maceranın kahramanı olmak yatarmış ama bu kadar sıradan bir parçanın başına heyecanlı ne gelebilirdi ki? İşte o gün, her şeyin değişeceği o sıradan günlerden birinde oyun oynayan çocukların eliyle masadan aşağı yuvarlanıvermiş tıkır tıkır ve kendini daha önce hiç görmediği bir yerde bulmuş. Masanın altında, tozlu ve karanlık bir dünyada. Ama bir dakika, burası sıradan bir masa altı değilmiş. Gözleri karanlığa alıştığında şaşkınlıkla etrafına bakmış. Kırmızı bloklardan yapılmış minicik evler, sarı bloklardan bir okul, hatta yeşil bloklardan yapılmış yemyeşil bir park. Karşısında duran kayıp Lego parçalarından kurulmuş gizli bir şehirdi. Kayıp Lego şehri. Mavi parçanın heyecandan kalbi yerinden çıkacak gibi olmuş. Burası tam da hayallerindeki gibi bir yerdi. Ancak şehirde bir tuhaflık vardı. Parçalar endişeli görünüyordu. Binalar sallanıyor. Şehir sanki dağılmak üzereymiş gibi titriyordu. Mavi parça yanından geçen yaşlı bir gri bloğa ne olduğunu sormuş. Yaşlı blok içini çekerek anlatmış. Şehrimizin kalbi, her şeyi bir arada tutan en önemli parçamız efsanevi altın Lego kayboldu. Eğer onu bir an önce bulamazsak şehrimiz tamamen dağılacak ve hepimiz tekrar karanlıkta tek başımıza kalacağız. Bu sözler mavi parçayı çok üzmüş ama sonra içinde bir cesaret ışığı parlamış. Bugüne kadar hep sıradan olduğunu düşünmüştü ama belki de bu şehri kurtaracak kişi o olabilirdi. Ben belki küçük ve sıradan bir parçayım ama denemeden asla bilemem diye bağırmış. Bu cesur çıkışı duyan tekerlek Lego yanına yuvarlanarak gelmiş. Ben de varım, hızlı yuvarlanırım ama asla pes etmem demiş. Hemen ardından her şeyi gören pencere Lego da onlara katılmış. Benimle her köşeye, her karanlık yere bakabiliriz. Böylece bu üç cesur arkadaş altın Lego'yu bulmak için yola koyulmuşlar. Masanın her ayağının arkasına bakmışlar, toz yumaklarının arasına dalmışlar, eski bir çorabın içine bile göz atmışlar. Tam umutlarını kaybetmek üzereyken pencere Lego'nun keskin gözleri hafifçe aralık duran çekmecenin içindeki bir parıltıyı fark etmiş. İşte oradaydı. Altın Lego unutulmuş bir şekilde çekmecenin içinde parlıyordu. Hemen altın Lego'yu alıp şehre geri dönmüşler.
Parçayı şehrin merkezine yerleştirdikleri anda titreyen binalar durmuş, sallanan yollar sabitlenmiş ve şehre yeniden huzur gelmişti. Bütün Legolar sevinçle mavi parçanın etrafında toplanmışlar. O artık sıradan bir parça değil, kayıp Lego şehrinin kahramanıydı. Mavi parça o gün çok önemli bir şey öğrenmişti. En küçük, en sıradan görünen parça bile doğru zamanda doğru yerde olduğunda en büyük farkı yaratabilirdi. O günden sonra kayıp Lego şehrinde hep mutlu yaşadılar. Ve kim bilir, belki de masanın üstündeki çocuklar o kayıp parçalarıyla şimdi bambaşka bir şehir kurmaya başlamışlardır. Unutmayın, her biriniz eşsiz birer parçasınız ve kendi hikayenizin kahramanı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.